Kemera baba, kemera baba.
<laughs> Arkadaşlar sinirlenmesi bile komik ya, görüyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben maksi. Bugün sürekli arkadaşlar gördüğünüz gibi yapı kapışması yapacağız ve yanımda Messi var. Hoş geldin Messi, nasılsın, iyi misin?
Hoş, hoş buldum Maksi. İyiyim, sen nasılsın?
Allah ben de iyiyim Messi. Şurada bir eşek vardı, gelsene bir eşeğe bir selam çakalım şöyle, dur. Hop. Selamünaleyküm. Eşeği öldürelim Messi, gel gel gel.
Hayır vurma, vurma, vurma.
Niye niye?
Vurma, hayır vurma. O eşek benim.
Nasıl senin? Eşek. <laughs> Ver lan eşeği.
Bırak eşeğimi, bırak, bırak.
Hayır hayır, benim bu eşek.
Bırak, bırak eşeğimi, bırak.
Aha, sahiplendim bile.
İn eşeğimden, in, in.
Kalkma. Ben Nasrettin Hoca'yım bak. Hop bir dakika. Dur lan, bu niye ters donmuyor? Dur hop hop. Hop ters binemiyorum lan. <laughs> Hadi başlayalım o zaman gel.
Aha benim eşeğim bu.
Tamam hadi hadi gel gel, senin olsun. Ben onu çalacağım, öldüreceğim sonradan da. Hadi bak, konseptimizi ben anlatacağım. Sen de başla, ben başla başlamaz anlatacağım hadi.
Tamam.
Arkadaşlar konseptimiz şu şekil. Hemen bakın böyle giriyoruz. Şuradan odun kazıyoruz ve buradan sandıkla ulaşıyoruz. Hayatta kalmak, hayatta kalmayla arkadaşlar hilesiz. Tayıs mayıs yok. Tayıs olsaydı hile yaparım da Messi zaten bir şey yapamayacağını biliyorum. Noob arkadaşlar. Futbolda da noob. Ronaldo daha iyi.
Duyuyorum seni.
Nasıl diyorsun ya? Ronaldo senden daha iyi ya.
Geliyor. Hayır.
Nasıl hayır?
Kemera baba, kemera baba.
<laughs> Arkadaşlar sinirlenmesi bile komik ya, görüyorsunuz. Dur bakayım hemen kas kas kas. Bu kadar yeter herhalde, dur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım kazmamı, küreğimi hemen şöyle aşağı doğru kazalım. Hop hop. E, aa bir dakika dur lan, ben bir şunu alayım. Aşağıda bir taş kazma yaparım. Hatta şu an yapayım ya, öyle fazla uğraşacağımı zannetmiyorum zaten. Messi sende ne durum?
Ben seni geçeceğim, kazanacağım.
Beni geçemezsin. Nah geçersin hemen. Dur bakayım şöyle. Arkadaşlar bence göreceğiz bakalım.
Görürsün sen, görürsün.
Arkadaşlar hemen şurayı bence bak tek atacağım. Tam burada bak. Hop uf. Ya ben bu işin oyu neler çıktı lan, ben bu işin piriyim ya.
Hile yapma, hile yapma.
Hile yapmadım abi, videoda izleyince görürsün bak, hile yasak zaten bunda.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum, bir saniye hemen şöyle hop. Tamamdır. E, o zaman dur. Bunlar çıktığına göre arkadaşlar ben ikincisini ikincisini arayalım ya. Yapacak bir şey yok. Aa bir dakika dur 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 dur. Ulan ben şu sandığı almadım. Şu eşya sandığı alayım. <laughs> Nereye koyacağım lan ben bunları sonra? Hop hadi kırıl kırıl kırıl. Hop kırıldı, tamamdır. bir, iki, üç, dört. Ee, taşım yok lan.
Buldum, buldum.
Sen de mi buldun?
Evet.
Ulan nasıl buldum ya? Nasıl buldun ya?
Aradım, buldum.
<laughs> Aradım buldum. Sen hile yapıyorsun büyük ihtimalle ama hadi bakalım.
Hayır, hayır.
Aa beş tane sandık vermiş lan zaten. O zaman e, bak bu arada bu sınırımızın alanını yapacağız. Yani sınırımıza geçmek yok. Haberin olsun yani, hile yapmak yok. Sınırı geçmeyeceğiz.
Sensin hileci.
Ben hileci değilim oğlum. Sadece hile yapma diyorum ya, Allah Allah. Hemen şöyle koyalım.
Sus.
Koyalım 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 koyalım.
Bunu da koy, bunu da koy. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün konsept, e, konsept <laughs> adını unuttum. Şeyden oluşuyor gördüğünüz gibi. Aa dur lan, kazmamı bıraktım. Beyazlardan oluşuyor. Beyazlardan farklı bir şey yapmayacağız. Kazmamı alayım şöyle. Hop hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar bir kazdım ama hala çıkmadı ya. Dur bakayım şöyle. Hop. Aha burada bu buradaymış lan. Hemen şöyle uy neler çıktı neler neler neler. Hop. Alalım şunları şöyle hemen. Ben başlıyorum bu arada. Sen başlıyor musun?
Hayır, ben de arıyorum.
<laughs> Enayi ya arkadaşlar, çaktırmayın. Daha bulamamış. Hemen şöyle şunları koyalım ve e, ilk baş arkadaşlar skibidi tuvaletin tüy tüyleri <laughs> dedim. Şeyini yapacağız. E, neydi? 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 Adını unuttum. E, eh, vücudunu yapacağız. Tuvaletini yapacağız. Şimdi skibidi tuvaleti nasıl olur arkadaşlar hemen.
Buldum buldum.
Buldun mu? Ulan nasıl buldum? Hızlı hızlı yapayım bir saniye dur. Hemen şöyle hop hop hop. Şunları şöyle. Bakayım şurada bir simetri hastalığım var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört bir saniye. Burada kaç? bir, iki, üç, dört, beş tamam. Hemen şurada bir dört yapalım. Tamamdır. Şöyle, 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 şöyle. Uy. Ulan çok fazla harcadık ya. Bu ne? Tamamdır. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Hemen birazcık daha yün almam lazım. Bu yünler çok hızlı bitecek gibi. Ulan ben bu Messi'den yün çalarım ha. Bir saniye dur şimdi. Arkadaşlar çaktırmayın, ben Messi'den yün çalacağım az sonra. Eğer yünüm biterse yün çalacağım valla. Hemen şöyle hop koyalım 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 koyalım. Dur bakayım lan Messi ne yapıyor acaba? Yün çalabilecek pozisyonda mıyız bakayım. He bak. Ben bir dakika şu arkadan dolaşırım. Ben çaktırmadan yünlerini çalarım ki onun. Bir otuz iki tane çalsam anlamaz herhalde. Bakayım bakayım ne yapıyor. Ben şu an göremez. Shift'e basıyorum <laughs> arkadaşlar. Çak. O ne lan, havada cam var. Aha eşek var lan burada. <laughs> Onun eşeği buraya gelmiş lan. Shift'i bıraktım ki bakayım. Ee, görmüyor tamam.
Birinci olacağım, birinci olacağım.
Hala birinci olacağım diye enayi bir saniye. Şu yan sandığına çok yakınım gibi. Şöyle bakayım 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 nerede? İsmi gözüküyor ama kendisini görmem lazım. Şöyle inşallah sandığına gelmez. Bakayım. Aha arkası dönük. Hop. Lan bu ne? Bir şey çaldım, yanlış bir şey çaldım. Bu ne ya? <laughs> Bir saniye. Yanlış bir şey çaldım ya. Şunu koy şuraya. Hop bakayım şöyle. Bakayım. Oy. Aha arkası dönük. Hala görmüyor lan bu ne kadar en... Aha çaldım, altmış dört tanesi çaldım. Ha, görmedi lan <laughs> enayi lan bu. Valla görmesini bekleyip böyle kime o diye böyle kızmasını bekledim ama yapacak bir şey yok. Bakayım. Lan ben bir tane daha çal. Aa eşek lan. Eşek az önce buradaydı.
Ne yapıyorsun burada?
Beni görmedi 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 görmedi. Lan dur dur ee, bir şey yapmıyorum, sadece sana çaktırmadan bakmaya geldim.
Ne yapıyorsun burada?
Bakayım ne yapıyorsun diye.
Gel buraya baba, gel buraya baba.
<laughs> Gidiyorum gidiyorum tamam dur.
Git.
Bakayım oy.
Elindekiler ne öyle?
Benim yünüm. Al, sende de var ya. Allah Allah. Çakıyordu lan az kalsın.
Tamam.
Ulan yakalanıyorduk, ben bir daha gitmeyeyim valla. Akıllı çıktı oğlum bu. Thais'ten akıllı valla.
Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop arkadaşlar bu arada Ronaldo ile V S atsın mı Messi? Bakalım onu bir yorumlarda yazın. Ronaldo ile V S atsın mı? Şöyle koyalım, şöyle koyalım. Aha oy, düşüyordum az kalsın. Hop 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 hop. Aha lan. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu kır. altmış dört tanesi çaldım. İnşallah anlamaz. Anlamaz da büyük ihtimal yani. O nerede anlayacak? Keriz arkadaşlar yani. Ben boşuna demiyorum size onu keriz diye. Hemen şunları da şöyle koyduk mu? Şimdi bir tane başını yapacağım arkadaşlar. Aha, heh, başını yapacağım bunun. Hop şöyle lan. Heh, hop şöyle koyduk. Ee, dört tane taşıma. bir, iki, üç, dört. Hop yetti buraya çıkmama. Çok güzel. Bunları da böyle koyduk mu? Koy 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 koy. Koy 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 koy. Hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya da bir başını yapma zamanı gelmiş. Başından sonra zaten yüne ihtiyacım kalmıyor. Şunu çaldığım yünü Messi'ye bağışlarım tekrar ama inşallah <laughs> görmez. Bakalım şöyle. Messi ne yapıyorsun sen?
Az kaldı, bitecek bitecek.
Bitti mi? Az mı kaldı bakayım?
Hayır. Az kaldı.
Az kalmış arkadaşlar, o zaman vermiyorum ben bunun yününü. Biraz oyalansın biraz dur. <laughs> Bakayım hop hop. Şunları da şöyle koyduk mu? Bir de bir saniye şunu kır abi. Bir de şöyle bir şerit bence oldu. Bence cillop arkadaşlar yani. <laughs> Ya bence cillop ama bilmiyorum. Aa bir dakika, bunun arkasını da yapalım lan biz. Böyle çok iğrenç durdu. Evet. Tek blok olmaz oğlum bu. Hemen şöyle koyalım. Hop koy abi. Hemen arkadaşlar şunları da şöyle hop hop hop. Tamamdır. Aa altmış dört tanesi veremeyeceğim lan. Zaten kullanıyorduk, bir şey olmaz ya. Valla lan yetmeyecek gibi. İnşallah onun sandığı daha fazla vardır. Bakayım. Hop hop. Lan yetmeyecek. Hayır. Hayır. Yetti yetti tamam. <laughs> dört tane kaldı. Ben bu dört taneyi ne yapayım abi? dört taneyi ne yapayım biliyor musunuz? Bağışlayayım var. Hadi altmış dört tane, altı tane bak hatta. altmış dört tanesini çaldık. Ee, Messi. Messi.
Efendim.
Bir bakar mısın? Şu, bak girebilir miyim bir iki dakika? Bakabilir miyim?
Bir bakayım ne oldu söyle.
Bak sana altı tane yün vermek istiyorum. Arttı bunlar.
Niye?
Arttı bunlar, belki ihtiyacın olur.
Ha, sağ ol.
Tamam hadi görüşürüz. Anlamadı la enayi.
Görüşürüz.
<laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada bir kapımız olacak, tamam mı? Şimdi hop burayı açalım. Yavaş yavaş. Hop açtık. Lan bu Messi, bir dakika, ismi bunun havada geliyor lan, bu ne yapıyor? Dur bakayım, game mode mu açtı lan bu? Bakayım bir bakayım bakayım. bakayım. He açma. Evet. Tamam, game mode açmamış lan. Günahını aldık lan. Arkadaşlar kusura bakmayın ya valla. Lan altmış dört tane daha yünüm varmış ya benim. <laughs> Dur dur onunla kafasını yaparız. Boş ver, vermeyeceğim. <laughs> Şimdi şöyle alalım. Şunu şöyle. Aa dur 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 lan, daha kafasını yapacağız dur.
Şöyle arkadaşlar yukarı çıkalım şöyle. Tamamdır. Ee, kafasını da şöyle yapmayı planlıyorum abi. Şöyle şöyle. Şuradan ikileşsin. Tamam mı? Ondan sonra böyle olsun. Heh. Tamamdır. Şöyle şöyle ikili. Şöyle ikili abi. Tamamdır. Bir tık da öne. Bence güzel. Ama bundan yetmeyecek gibi ya. Ah lan, yetmedi. Bir saniye o zaman. Burayı kıralım. Burayı kıralım. Burayı kıralım. Tamam. Burayı kıralım. Burayı kıralım. Burayı kıralım. Şimdi şunları kıralım, hemen geri alalım. Tamam. Şunu kır hemen. Hop al abi, bir dakika. Şurayı kır. Şunu kır hemen şöyle. Anam kaçtı o aşağı. Neyse onu alacağız geri, yapacak bir şey yok. Şunu kır abi, hop al geri. Şunu kır abi, hop al geri. Şunu da kır abi. Bak hep o uçtakini alamadık ya. O uçta bir cenabetlik var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hemen şöyle hop kendi kafamızı şuraya pıt diye. Ya dur. Aa, bir dakika bakayım. Tamam, skibidi bir tuvalet oldu işte. Tek gözleri yok. Gözleri içinde siyah bir şey lazım ama bize siyah şey yok lan. Evet. O zaman abi şu kafasını ben kendi kafamı şuraya yerleştireyim. Şuraya şöyle beyaz yün koyalım. Şuraya da şöyle beyaz yün koyalım. Aa, dur lan, şu ortaya mı beyaz yün? Aynen aynen, ortaya beyaz yün koyalım. Saçını beyaz yapalım. Yaşlanmış gibi misali arkadaşlar. Hemen şöyle hop şuraya bir yün. Şuraya bir tane bu. Şu yünü de kır. Şuraya bir yün. Buraya bir tane bu. Tamamdır. Benim kafam şurada gizli gizli kalsın. <laughs> Boş ver. Tamamdır. Hop. Ulan bu Pepe oldu. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şunları da şöyle koyduk mu? Hop. Hop. He. Bence oldu. Tamam. Şöyle bir bonus kafa yapalım adama. <laughs> Oldu oldu arkadaşlar. Dalga geçmeyin lütfen. <laughs> Bence oldu. Bence oldu yani ya. Yapacak bir şey yok. Bu kadar oluyor benden. Benim bu videom kötü arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben hile yapıyordum T S'te yaparken yani. Buna da bir troll videosu çekeriz. Bakalım. Bence güzel oldu skibidi tuvaletim. Hemen arkadaşlar buradan. Aa dur dur dur. Ev dekorasyonunu unuttuk aynen. Hemen şöyle. Arkadaşlar banyoyu. Aa, banyo demişim. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bunu böyle, bunu böyle koyalım. Tamamdır. Aa dur lan, bunlar buraya koyulmaz aslında. Al abi bunu. Bunlar çünkü çamaşır aletleriyle alakalı şeyler. Bu buraya. Aha dur lan, bu yanlış. Bu da abi buraya. Tamamdır. Hop aşağı inelim. Burada daha bir sürü bir sürü şeylerimiz var. Aa kapımız var. Doğru, kapımız var. Hemen şu kapıyı alalım. Buraya koyalım. Şifremiz ne olsun? Çok zor olsun. bir, iki, bir dakika. Şifremiz çok zor olması lazım. bir, iki, üç, dört. Tamam.
Ee, şuraya yünümüz yok mu lan? Yünümüz artmadı mı? Bakayım. Heh, tamam, yünümüz artmış. Oğlum benim bir sürü yünüm varmış. Keşke çalmasaydım lan. Yazık oldu ya. Dur bakayım, şu yünleri de vereyim onu çaktırmadan. Belki anlamaz enayi, bakayım. Messi. Hop.
Efendim.
Neredesin? İsmin gözüküyor.
Buradayım.
Dur dur dur. Gitme gitme, dur dur dur.
Nereye gittin?
Arkandayım. Al bak, bunları da sana vermek istiyorum. Bana arttı çünkü.
Oo çok sağ ol. Bakma yapma bakma git.
Bakmıyorum bakmıyorum, gidiyorum. Şu F beşte bakayım bakayım ne yapıyor. Bu ne lan? Oğlum çok güzel yapmış. Benim bunu patlatmam lazım çaktırmadan. <laughs> Bir saniye arkadaşlar, hile yapmayacağım dedim ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu çok güzel yapmış. Bunu ben kabullenemem bir saniye. Ben şimdi bununla hemen şöyle bir görünmeze geçelim bakayım. Oha! Lan bir şey diyeceğim. Bu eşyaları nasıl kullanacak bu? Allah Allah. Eşya da verdik o kadar. Puan vermem ki. Biz gibi tuvalet yapmaya uğraşmıyoruz ki hem sadece. Dur bakayım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? İyi izleyin bak. Beni görmez bu enayi. Şunları kır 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 kır. Hop, F üç'e geri geçti. Tamamdır. Kırdım. Bu uğraşsın biraz. Şöyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok valla. Yani benden ne oldu?
Hayır bu ne bu ne?
Lan evimin evinin yüzü mü gitti?
Evimin yüzü gitti.
Sikili bir tuvaletin yüzü olmasın o.
Evet. Aynı.
Değil mi? Bence de o.
Evet.
Ulan kendimizi ifşa ettik lan, yanlışlıkla anlamadı zaten. Şşş, çaktırma çaktırma. Bunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ee, şu evimize girelim. bir, iki, üç, dört. Çok zor bir şifre yaptık. Oy tamam. Giremiyordum lan az kalsın. <laughs> O kadar zor şifre yapılmaz. Hemen şunu da şöyle koyduk mu? Tamamdır. Halıyı da şöyle bam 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 koyalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, anam dur yanlış. bir, iki, üç, dört tamamdır.
Bitti bitti.
Tamam o zaman hadi gel. İlk baş seninkine mi bakalım, benimkine mi?
Seninkine.
<laughs> O ben Messi oldum lan. Ben Ronaldo olacaktım da neyse arkadaşlar. Gönlü olsun. Gel, gel ilk baş seninkine bakalım.
Doğru.
Seninkine, seninkine gel.
Tamam hadi.
Bakalım arkadaşlar şöyle dışarıdan görüntüsüne bence. Dur bakayım. Dış görüntüsü çok güzel bence. Ama ev gibi yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Bu tuvalete tam benzememiş ki.
Ama ev.
Ama ben tuvalet istiyorum. Skibidi tuvalet yapacaktık.
Ama tuvalet ev.
Amacımız o.
Tuvalet ev ama bu.
Ama skibidi tuvalet nerede?
Ama sandıktan çıkanların hepsi ev içinde. Bak görüyor musun? Arka tarafta tuvalet şeyi bile var.
Bakayım.
Ee, sifonun tutulduğu yer bile var. Görüyor musun? Bak yukarı bak. Yukarı bak yukarı yukarı.
Hani?
Yukarı yukarı bak görüyor musun? Uzuyor.
Ee, sifon nerede?
Sifon.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sifon yok mu Messi?
E, sifon yok ya.
<laughs> Tamam hadi girelim içeri.
Gidelim.
E, buradan girebiliyorum ben. Ben hırsızsam buradan girdim çıktım.
O, o. Ben hırsız olsam senin evine girerim. Girerim ki. Çok basit.
<laughs> Bu ne Messi, şimdi bize anlat bakalım evine.
Ee, burada klima var bir tane. Soğuklarda şey olsun diye.
Hı.
Burada sağlık kiti var. Çünkü ben çok şey olmayayım diye böyle.
Ney?
Maçtan geldim mesela, çok yorgunum mesela, bundan bir tane basıyorum.
Ha, sen şu kafandaki şeyi çıkarsana ya, çok kötü gözüküyor öyle.
Kafam, kafamdaki ha, pardon.
Heh. Tamam. E sağlık kiti var, yatağın var, başka?
Burada müzik dinliyorum yan taraflarda.
Hı. Müzik dinlemen hobin mi?
Burada evet evet çok severim.
Ha, başka?
Karamelo çokolate şarkılar söylüyorum.
<laughs> Valla bence ben o şarkıyı çok seviyorum Messi.
Burada havuç doğruyorum burada.
Bak o şarkıyı buraya koyayım ya hatta.
He.
Söyle bakayım bir.
Söyledim bir kere, yet geçti artık.
Yani söyle söyle.
Hayır hayır söylemeyeceğim.
Niye ya? Arkadaşlar bir ara o şarkıyı söyletelim mi Messi'ye bakalım, bir yorumlarda yazın onu da. Söyletelim bence o şarkıyı.
Hayır hayır söyletmeyin.
Bir söyle bakayım, ufak bir şey daha söyle, ufak bir şey.
Karamelo çokolate.
<laughs> Başka devam.
Bu kadar, gerisini unuttum.
Tamam.
Aa eşek.
Aa eşek.
Nasıl yaptın onu? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Ee, ben yaparım. Ben proyum oğlum. <laughs>
Aa. Eşeği bırak, eşeği bırak.
Yok yok yok. Eşek benim. Eşek benim, gel buraya. Eşek benim.
Dokun, dokun, dokun.
Kaç. Eşek benim lan. Hop, dokun dokun mu? Al lan, dokunuyoruz ya oğlum. Burası futbola benzemez oğlum. Ronaldo daha iyi lan. Çık lan şu. Tamam hadi gel gel. Benim eve bakalım. <laughs>
Korktun mu? Korkak.
Yok korkmadım. Sen de bir ara vs atacağız zaten, dur. Ben senin evine en son puan vermek istiyorum.
Gel o zaman.
Sen gel.
Tamam.
İlk baş sen benim eve.
Oha.
Bak şifrem benim çok zor. Bil bakalım şifrem kaç.
Bu kapı ya, bu kapı çok yamuk ama.
Onu ben bilerek yaptım. Her şey ayarlı.
Niye? Benim simetrik kaslarım var ama ben Messi'yim.
Ben yamuk seviyorum. Yapacak bir şey yok. Senin boyun kadar yaptım işte bak, bir elli bir altmış mı ne? Hadi.
Senin boyun kaç?
Benim boyum bir seksen.
He tamam.
Aç bakayım.
Bence senin şifren bir iki üç dörttür. üç dört. Aa oldu.
Çok zordu bence. Bak burada benim şop benim var. Şopben gibi bir şeyim var işte. O bir kere vuruyorsun su akıyor.
Küvet olmasın o küvet.
Burası küvet.
Küvet olmasın.
Ee, burada havlu var.
Hmm.
Burada tuvalet var. Burada tuvalet kağıdı var.
Bu, bu ne?
Şöyle. Neyine? Su işte.
Bu. Ne işi var burada bunun?
O kirli su ama sen onun içine girdin.
<laughs> Gel hadi yukarı çık, yukarı.
Nasıl çıkacağım?
Bak şöyle. Şuraya shift'e basıyorsun, tutuyorsun. Hop şuraya shift'e basıp tutuyorsun.
Oo, buradan parkur yapıyoruz.
Hop böyle.
Bu ne zor bir evmiş arkadaş. Buradan nasıl yaşayacağım ben ya?
Hayır işte parkuru. Hayır işte bak parkura alışıyorsun, anladın mı? Taktik o.
Ben zaten günde altı saat antrenman yapıyorum. Bir de gelip buradan mı parkur yapacağım?
Evet, kendini geliştirmen lazım. Neyse bak şimdi.
Ben zaten gelişmişim kardeşim.
Neyse ya boş yapma hadi hadi.
Dünyanın en iyisiyim.
Ya boş yapma hadi hadi bak.
Dünyanın en iyisiyim.
Anlatıyorum. Hayır, Ronaldo daha iyi.
Ağlama. Dünyanın en iyisiyim.
<laughs> Ronaldo daha iyi.
Gel ve sen, sen Ronaldo ol, ben Messi olayım. Hadi bakalım. Kim ol?
Tamam, bir ara yapacağız onu, bekle. Bak burada yatağım var.
Tamam.
Burada kitaplık yok, ayakkabılığım var.
Ah.
Burada şeylerim var. Rafım var. Neredesin lan? Heh. Burada rafım var.
Buradayım.
Burada e, kurutma aletim var. Burada çamaşır makinem var. Burada masam var. Burada bak radyom var. E, eh.
Peki e, bu masanın niye hiç şey yok? Sandalyesi yok? Ayakta mı çalışıyorsun?
Ben ayakta durmayı seviyorum. Böyle rock dinleyeceğim böyle pum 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 diye.
He, anladım.
Heh, bak hoparlör var.
Bir şurada dursana be ayakta.
Durayım.
Oh tamam.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çok kötü şey yapıyor. Neyse bak burada benim şeyim var. Neydi lan bunun adı? Ahmet kitim var.
Yardım kiti.
Yardım kitim var. Burada ev telefonu var. Burada T V var. Burası da şey işte mutfak.
Bu nasıl ev telefonu ya?
O ev telefonu.
Allah Allah.
Klima var.
Aa,
Erzaklarım var burada. İşte o kadar. Evime kaç puan veriyorsun?
kadar ne yapacaksın? Ben on üzerinden... Hayır. İlk önce benim evime bak.
on üzerinden vereceğiz. On... Ay, ilk baştan ilk baştan.
Sen, sen vereceksin puanı. İlk, ilk önce sen vereceksin puanı. İlk, ilk benim evime bak.
Yok, ilk baş sen.
İlk benim evime bak.
O zaman gel taş kağıt makas.
Bana ne? Tamam hadi.
Gel geç game moda.
Geçtim.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi bir dakika taş makas yazalım. Kağıt. Kağıt öyle yazıyor değil mi? Evet. Taş kağıt makas. Hadi. Gel. Neredesin?
Ben ben makas bulamadım.
Al al, ben sana atıyorum. Al. Tamam hadi.
Aa, sağ ol. Dur kağıt da bakayım.
Bak tek al, ben sana atayım. Kaybeden direkt şey yapar.
Buldum buldum.
Direkt elenir. Tek de biter. Tamam mı?
Tamam anlaştık.
Ama hadi. Taş, kağıt, makas. Aha. <laughs>
Hayır elimden kaydı. Bir daha bir de elimden kaydı.
Ay ay yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Söyle hadi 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 söyle söyle, yok öyle bir şey.
Elimden kaydı, elimden kaydı. Elimden kaydı, elimden kaydı.
Hadi söyle söyle hadi.
Hayır ben göstermedim bak, attım elimden kaydı. Yoksa yapmazdım. Gel bir daha.
Hayır hayır söyle. Elinden kaymadı.
Gel bir daha hadi hadi gel bir daha. Elimden kaydı cidden elimden kaydı. Ben envanterden seçiyordum aslında. Hadi bir daha.
Tamam hadi. Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Aa tamam, hadi bu sefer söylüyorsun.
Hayır ya.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Tamam. on üzerinden dört veriyorum.
dört mü? Ulan ben sana dokuz verecektim.
Evet.
Sen bana dört verirsin ha. Neyse o zaman ben de sana on üzerinden dört vereyim de arkadaşlar belirlesin bunu. Arkadaşlar kim daha iyi, Messi mi ben mi? Yorumlarda bir yazın bakalım.
Ben ben.
Messi'nin evi mi benim evim mi?
Benim evim, benim evim.
Bence benim evim daha güzel ama bakacağız.
Hayır.
Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşürüz.